Adı MUTLUKIZ. iki bin on dokuz yılının on beşinci tayı. Doğum tarihi on Ocak iki bin on dokuz. Babası Gür Gökçe, annesi Zeren. Bu tayımızın cilago yüksekliği yüz kırk dokuz santimetre, göğüs çevresi yüz altmış dört santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al dişi tay olup Mağrur Kız, Canbanu, Mahmut ve As Hünkar isimli taylarla babadan, Aydemir, Eymen, Cihan Darçah, Büyük Nefes ve Enes Uçar isimli taylarla anadan kardeştir.